Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Dusty Trip'e tekrardan devam ediyoruz. Ama oyuna öyle büyük bir güncelleme geldi ki bakın. Oyuna çimene dokunma güncellemesi geldi. Bakın helikopter geldi. Ondan sonra böyle yeni çark çevirmeler, görevler falan, 30 NPC öldürme, yani bayağı bir şey geldi. 14 gün boyunca mesela buradaki günlük ödülleri alarak 14. günün sonunda şöyle bir araba alabiliyormuşuz. Ya da araba değil bu ya. Yok, bu araba değil. Bu bir tane kaplama, neyse. Araba zannettim. %0.3 şansla buradan spinle bunu çıkartabiliyoruz. Başka buradan OP eğer buradan OP chest gelirse bunlardan bir tanesini alabiliyoruz. Bayağı bir şey geldi kısacası. Şöyle. Neyse, isterseniz hemen bir oyuna geçelim. Bakın şurası da değişti. Bakın iki tane harita seçeneği var. The Plains'i seçiyoruz. Bir kişi start dedim. Bakın şu anda The Plains'i açıyor. Açtı. Bakın gördüğünüz gibi artık harita seçebiliyoruz. Bu ne lan? <laughs> Neyse. Sonra arabamız burada. Başka başka şeyler falan. Evet arkadaşlar, bu arada size şeyi demeyi unuttum. Yani demeyi unutmadım da bu karavanı aldığım videoyu çekmiştim. Ama video nedense pert oldu. Yani o yüzden atamadım. Neyse, hızlıca şöyle toparlayalım karavanımızı. Yani oyuna gerçekten bayağı güncelleme geldi. Bakın. Ay, hele şükür şunu yapabiliyoruz. Çimene dokunma. Çimene dokundum. En son sonra burayı kapatalım. Şu tekerlekleri takalım. Bu karavan bayağı bug'lıydı en son. Düzelttiler mi acaba? Aha, yeni bir ev. Yeni evler gelmiş. Okey. Hemen bakalım şöyle. Hemen. Lan bir dakika. Ne oluyor ya? Oha! Lan uçak düştü.
Aga kafama uçak düştü demin. Aga yok yok, ben uğraşamam hiç. Okey. Ha, bir dakika, şu kapıyı ben bir açayım. Okey. Sonra açalım. Bu ne be? Yeni mutant. Yeni mutant gelmiş. Ay yalnız uçak düştüğünde benim canım azalmış. Ay içeride bunu kesebileceğim bir alet edevat bir şeyler var mı? O içeride direkt motor var. Başka şurada top var. Aga ben yanlışlıkla araçtan indim. Şu anda aracın durmasını beklemekten başka çarem yok. Allah'tan motoru kapattım. Hareket edersem şu anda direkt beni bayıltır oyun. Aga keşke inmez ola ya. Yani yanlışlıkla bastım tabii tuşa. Ama keşke basmaz olaydım yanlışlıkla ya. Aa, bir dakika, artık hareket eden şeylerin içinde yürüyebiliyormuşuz. Bak oyun seviye atlamış o konuda. Hemen aç şu kapıyı. Oo, içeride mazu. Ana. Vay vay vay, emanet bulmuşum. Gel. Adamın içinden geçiyor. Nelerimiz var nelerimiz yok burada şimdi. Bir tane şey buldum, nam nam ye.
Aha. Aa, görev tamamladın diye şey yaptı lan. 3500 metre. Aha. Hele şükür sabah oluyor. Allah'ım sana şükürler olsun. Hemen şöyle yanaşalım. Ay bütün evler falan her şey değişmiş. Yani gerçekten bayağı büyük bir güncelleme. Aa! Abdullah abi selamünaleyküm. Özledim lan seni. Aga ben şu şeyi alayım ya. Abdullah abiler burada yaşıyormuş artık. Kendimi buraya kapattım. Ama yemek var. Şöyle nam nam nam. Yağ var. Burada da yağ var. Pencereyi falan diyoruz. Hop şurada bir yer daha var. Hemen. Aa, bir dakika, nehri ziyaret ettim. Ha bir dakika, nehir gibi bir şey var deniyordu. Onu mu bulduk lan? Yok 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 yok, hayır. Tamam, evet. Neler var burada? Bakayım şöyle bir. Bakalım siz şöyle bir gelin. Oo, yemek var. Agam ne oluyor? Ben şöyle sizden çalabildiklerim hemen çalam kaçam. Hemen şöyle şu kapıyı da kapat. Okey, gidiyoruz. Bir sesi de geliyor ha. Şıp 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 şıp. Hadi bakalım gidiyoruz nehre. Bakalım bakalım. Aha, nehir. Bu ne lan? Ana. Bir dakika, benzin mi gerekiyor? Bir de bize şimdi burada benzin gerekiyor. Aga bize benzin gerekiyor bir de burayı geçmek için. Hay. Arkadaşlar neyse, o zaman bu videoyu da burada bitirmek zorunda kalıyoruz. Yani Ay, beni izlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın. Hoşça kalın. Şu IMF atlarsak ne olur lan?